Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayının başlangıç setini sizlerle beraber açacağız. Artık kutusu yenilenmiş bu arada. Şöyle daha kolay açılabilen bir kutumuz var. Bu şekilde ürünler içinden çıkıyor. Bir tane B B krem. B B kremin concealer'ı var içinde. Göz çevresi kapatıcısı. Şöyle sırayla gidelim. Evet, Karbon serisinin siyah maskesi çıkmış. Deneme boyu. Beğenirseniz devamında alabilmeniz için. Aynı Sefa serisinin sabunu çıkmış. Ve Whitening serisinin diş macunu var. Olmazsa olmaz çift etkili at kestanesi var. Bayağı bir ürün var bu arada. Şöyle açalım. Evet, sarımsaklı şampuanımız var, içinden çıkıyor. Çok amaçlı temizleyici çıkıyor içinden. Şöyle koyalım. V F X Pro Camera Ready fondöteni çıkmış ve bütün renkleri var içinde, hepsini deneyebilmeniz için. Evet, bir tane de Tester Boy. E, Gucci'nin erkek parfümü çıkıyor içinden. Ve bir tane de kazanç broşürü var. Bu çok önemli. Farmaside nasıl para kazanabileceğinizi anlatan güzel bir broşür. Başlangıç paketinden bunlar çıkıyor arkadaşlar. Başlangıç paketlerimiz sadece yeni üyelere özeldir. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Siz beğendikçe ben böyle videolar çekmeye devam edeceğim çünkü. Hoşçakalın.